Dubai is a first-class destination offering the very best in travel and lifestyle.
Dubai, seyahat ve yaşam tarzında en iyisini sunan birinci sınıf bir destinasyon.
In this edition of Explore, we're going to take you on a holistic journey as we experience the very best wellness treatments the city has to offer, starting off here at the Anantara Spa on the Palm Jumeirah.
Keşfetin bu bölümünde şehrin sunduğu en iyi sağlık tedavisini deneyimlerken sizi bütünsel bir yolculuğa çıkaracağız. Palm Jumeirah'taki Anantara Spa'dan başlayalım. yirmi dört tedavi odasıyla bu Asya esintili mekan, vücudu gençleştirmek için lüks bir fırsat sunuyor. Terapiler arasında özel magnezyum bağışıklık güçlendirici masaj da var.
That is a hundred percent magnesium pure.
yüzde yüz saf magnezyum.
And what are the health benefits of the magnesium?
Magnezyumun sağlığa faydaları neler?
For the muscle tension is to reduce.
Kas gerginliğini azaltmak için.
Okay.
Bu tedaviyi bu kadar özel yapan ne?
What is so special about this treatment?
This, uh, one is, uh, help you to release your muscle tension and also to sleep well.
Birincisi kas gerginliğini azaltmanıza ve ayrıca iyi uyumanıza yardımcı olması.
Ziyaretçiler ayrıca yaşam tarzı tavsiyeleri, beslenme bilgileri ve dinamik koçluktan da yararlanabilirler.
We are, of course, here to give a guidance to the client, because what is massage therapy and what is the treatment?
Elbette müşteriye rehberlik etmek için buradayız.
It's only one, not one moment action to say, but it's important if you wanna keep and maintain this healthy, uh, mentality and healthy life being for yourself, you have to continue, you have to do it constantly.
Masaj terapisi nedir ve tedavi nedir gösteriyoruz. Bu sadece bir an veya eylem değil, sağlıklı zihniyet ve refahınızı devam ettirmek için bunu sürekli yapmak zorunda olmanız önemli.
Thank you, Can.
Teşekkür ederim Kan.
Well, excuse my puffy eyes.
Kabarık gözlerimi affedin.
That was very relaxing.
Bu çok rahatlatıcıydı.
I'm told that people who don't sleep much, which is me, I have two young children, um, I'm told that if you don't sleep much, the magnesium really works and relaxes you.
Benim gibi iki çocuğu olan ve çok uyumayan insanlar için, fazla uyumayanlar için magnezyumun gerçekten işe yarayıp sizi rahatlattığı söylendi. Ben de aynen öyle hissediyorum.
And that's exactly how I could just go to sleep.
Şimdi sadece uyuyabilirim.
Across town in Emirates Towers, you'll find Cryo.
Şehrin diğer ucundaki Emirates Towers'ta Cryo'yu bulacaksınız.
Now, this clinic specializes in cryotherapy, and for me, that means sci-fi movies.
Şimdi bu klinik kriyoterapi konusunda uzmanlaştı ve benim için bu bilim kurgu filmleri anlamına geliyor. Bu nedenle sıfırın altında sıcaklıklarda gerçekleştirilen bu uzman tedaviler hakkında daha fazla bilgi edinmek için buradayım.
So I'm here to find out a little bit more about these specialist treatments that are carried out in sub-zero temperatures.
Kriyoterapi ilk olarak romatizmal hastalıkları tedavi etmek için kullanılıyor.
In the full body cryo, the body is exposed to sub-zero temperature, which is negative hundred forty degrees for three minutes.
Tüm vücut üç dakika boyunca sıfırın altındaki sıcaklıklara maruz kalıyor. Yani tedavinin temel faydası seans başına yaklaşık altı yüz sekiz yüz kalori yakmanız ve metabolizmanızı hızlandırması, bağışıklığınızı artırması ve iyileşmeye yardımcı olması.
So the basic benefit of the treatment is, uh, you burn around six hundred to eight hundred calories approximately per session, and it boosts your uh, metabolism, it will improve your immunity, and it helps in healing.
So that was cold.
Bu çok soğuktu.
It was actually a little bit like being in a refrigerator, literally.
Aslında kelimenin tam anlamıyla biraz buzdolabında olmak gibiydi.
Um, but hey, it was worth it for the four hundred calories that apparently I'll burn.
Ama görünüşe göre yakacağım dört yüz kalori için buna değdi.
Um, and it was about minus one twenty.
İtiraf etmeliyim ki tam üç dakika kalmadım.
I didn't last the full three minutes, I have to admit.
Evet, bu çok farklıydı.
But um, yeah, that was very different.
Mandarin Oriental Dubai'deki en iyi lüks otellerden biri ve buna uygun beş yıldızlı bir spası var. Covid on dokuz güzellik ve sağlık sektörü için birçok yeni zorluk ve güvenlik önlemini beraberinde getirdi.
We follow very, very high hygiene standards and high protocols, so we've changed all of our protocols.
Çok yüksek hijyen standartlarını ve yüksek protokolleri takip ediyoruz.
And I think once people felt very comfortable about coming back to us here, they felt even more the need to come and have treatments.
Ve biz tüm protokollerimizi değiştirdik ve sanırım insanlar bize geri dönme konusunda kendilerini rahat hissettiklerinde gelip tedavi görmeye daha fazla ihtiyaç duydu.
We found that a lot of, you know, people have been very um, stressed.
Birçok insanın çok stresli olduğunu gördük.
Um, they have insomnia, they um, and mental health, of course, is, is very prevalent now with, with the coronavirus.
Uykusuzluk ve ruh sağlığı bozukluğu elbette şu anda koronavirüs ile çok daha yaygın. Bu yüzden pandemi boyunca hepimizin özlediğini düşündüğüm o insan bağlantısına her zamankinden daha fazla sahip olmak hayati derecede önemli.
So it's vitally important now, even more than ever, to have one that human connection, which I think we, we've all been missing through, throughout the pandemic.
Elixir Kliniği en popüler sağlık tedavilerinden birini sunuyor. Doktorlarına danıştıktan sonra sizi içeriden iyileştirmeyi vaat eden bir vitamin infüzyonuna bağlanıyorsunuz.
Will I feel the benefits immediately?
Faydaları hemen hissedecek miyim?
Will it take a couple of days?
Birkaç gün sürer mi?
So there are a number of B vitamins within this, um, infusion, and especially B twelve, which is very good to give you energy.
Bu infüzyonda bir dizi B vitamini ve özellikle size enerji vermek için çok iyi olan B on iki var.
So you'll feel that sudden boost of energy immediately after, but it does also take time for you to feel the great effects, um, as time goes on.
Böylece hemen ardından ani enerji artışını hissedeceksiniz. Ancak harika etkileri hissetmeniz de zaman alır. Şimdi doğrudan kan dolaşımınıza giriyor, böylece vücudunuza daha etkili bir şekilde erişebiliyor.
Now it's going straight into your bloodstream, so it's e-, better access for your body, effectively.
Bu yüzden onu yemeğinizle yemekten veya ağız yoluyla almaktan çok daha iyi.
So it's better than eating it through your food or taking oral supplements.